Tonlarca para verip, para harcayıp işlemiş olduğum duvar kağıdını yırtmak acaba belediyenin görevi midir? Ayrıca sen belediyesin iş yerini kapatmaya geldin. Bu duvara monte edilen çiçekleri, sen bu çiçekleri ne diye söküp çöplere atıyorsun?
Bunları hepsi belediye mi yaptı?
Bunların hepsini belediye kendisi bizzat yaptı. Alo, selamünaleyküm.
Sen.
Ben sizlere soruyorum. İnsan olarak, vicdan olarak, merhamet olarak bu Allah'tan reva mıdır? Benim milyarlarca para harcayıp duvarlara döşediğim çiçekleri belediye zabıtaları söküp hep yerlere atması acaba vicdanen hangi kanunda, hangi vicdanda? İçeri girenler mafyaymış. İçeri darmadağın. Allah rızası için her şeyi çekin. Kendi kendini belediye yöneticisi sananlar kendi kendini tanısın. Bilsinler. Bunlar belediye yöneticileri mi? Arkadaşlar ben sabah iş yerimi açtım. Zabıtanın biri geldi, dedi müziğin sesi yüksek. Müziğin sesini kökünden kapattım. Yarım saat araya girdi. 40 tane, yaklaşık 40 tane zabıta ekibiyle bizzat zabıta müdürü başlarında olmak üzere sizin de çekimini yaptığınız şekilde benim iş yerimi darmadağın ettiler. Ancak ben birinci katta müdür beyle görüşürken yaklaşık 7-8 tane zabıta müdürü müdür beyin talimatıyla üst kata çıktılar. Benim elektronik cihazıma evimdekiler dahil hepsini toparladılar. Bu cihazları toplar iken ben ancak hasarı tespit edebildim. Benim çekmece üstünde onların içeri girdiği anda saymakta olduğum parayı ben tezgah üzerinde bıraktım ve aşağı onları karşılamaya indim. Ancak yukarı çıkan arkadaşlar, ben sonra farkında oldum ki benim param da ortada yok. Kendilerine söylememe rağmen bana dediler ki bu iftiradır. Sen bizi bununla itham ediyorsun.
Nerede paranız? Tam neredeydi?
Paraları ben burada sayar iken zabıtanın geldiğini gördüm. Parayı burada bıraktım. Aşağıya indim. Zabıtayı karşıladım. Yaklaşık 40 tane ekip. Benim iş yerime verdikleri hasar, belediyenin bugün bana vermiş olduğu hasarın yaklaşık 100 milyar civarıdır. Bir zabıta ekibi veyahut da emniyet mensubu veyahut da benzeri herhangi bir devlet kurumu bir iş yerine gittiğinde hasar amaçlı mı gidiyor, yoksa o iş yerine işlediği suç karşılığı ceza vermeye mi gidiyor?
Artı bütün şu ayaklarını hepsini kırmışlar. Kırarak yerinden sökmüşler. Bak el altında dökülüyor. El altında hepsi dökülüyor. Bunlara ben milyarlarca lira para harcadım. Bunu şimdi kim karşılayacak? Belediye başkanı mı karşılayacak yoksa? Buyurun, bütün kablolarımı çekerek, koparak alıp götürmüşler. Mümkünse cihazlarımı, benim içerideki cihazlarımla belediyenin ne ilgisi olabilir? Belediye sen yasal olarak mühürleyip gidebilirsin. Eğer yasa dışı bir işlemim var ise sen mühürleyip gidebilirsin. Kafamda soru işareti yarattı. İş yerime gelen mafya mıydı? Acaba herhangi bir tahsilat veyahut da beni haraca bağlamak için mi geldi? Veyahut da devlet kurumu mu geldi? Ben şu anda şaşkınım.
Bunu kim yaptı?
Kendileri yaptı. Zabıta ekipleri yaptı.
Hangi bölgeye bağlı zaptalar?
Eyyübiye'ye bağlı
Peki bunu buraya gelirken ellerinde herhangi bir emir falan var mıydı? Baktınız mı?
herhangi bir yazı yok ellerinde. Sadece telefonlar üzerinden yapılan şikayetten dolayı bu iş yerini mühürlemek, bütün malzemelerine el koymak için geldik.
Efendim biz belediye ile görüşme yaptık aşağıda.
Evet.
Belediyenin buranın iş yerinin ruhsatsız olduğunu ve aşırı derecede vatandaşı rahatsız ettiğini söylediler.
Evet.
Evet.
Benim iş yerim ruhsat yok ise belediye ben müracaat ettiğimde ruhsatımda bana neden zorluk çıkarıyor? Neden ruhsatımı vermiyor? Bunu kendi kendine niye sorgulamıyor? Kendi kendine niye sormuyor? Ben müracaat etmemiş isem, müracaatlarım yok ise, elimde belgeler yok ise belediye bana desin ki senin herhangi bir hareketin yok, o yüzden biz senin iş yerini mühürlüyoruz.